بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala ali ashabi ecmain. Evet, bir soru geldi. Ee, sahip olduğumuz şu bedenimiz için kaç hayat vardır? Şimdi bu soruya cevap vermeden önce e, belirlediğimiz şu dört soruya cevap bulmamız gerekiyor. Bir, beden kime ait? Ve bu bedene konuk olmadan önce biz neredeydik? Bu bedenden çıkıp nereye gideceğiz? Son sorumuz, giderken bedenimizden bir parça götürebilecek miyiz? Gideceğimiz herhangi bir yere. Şimdi kardeşler, hepimiz de bildiğimiz gibi e, bedenimiz tepeden tırnağa Allah'a ait. Allah-u Teala ruhumuza emaneten verdi. Önce Allah-u Teala ruhu yarattı. Daha sonra imtihan e, edilmemiz için e, araba şoför misali şu bedene e, ruhumuzu giydirdi Allah-u Teala. E, tabi kaç yıl bu bedende bizi misafir olarak ağırlayacak biz bunu bilmiyoruz. E, ama şunu iyi biliyoruz ki gün gelecek, ölüm meleği artık bu bedenden çık diyecek e, ve e, ruhumuzu bedenden çıkaracak ve bizi başka iki farklı hayat beklemiş olacak. E, bu bedenin ahirete taşınması mümkün olabilir mi? Bakıyoruz, fiziksel olarak mümkün değil gibi gözüküyor. Çünkü neden? Toprak olup gidiyor bu beden. Eğer e, bedenin yaratılması Allah için çok zor olmuş olsaydı, yani e, çok çok zor olmuş olsaydı, Allah-u Teala e, canını aldığı kişinin e, bedeniyle beraber alırdı ruhunu. E, çünkü yeni beden yaratmak zor olmuş olurdu. Ama bu Allah-u Teala çok kolay. E, bu beden bir araba misali gibi e, bırakıyorsun ve çıkıp gitmiş oluyorsun. Şimdi bu soru neden önemli? Onun adını koyalım. Ee, insanlar şu bedeni tepeden tırnağa olan şu bedeni kendisine ait olduğunu zannettiğinden dolayı bu bedenden bir türlü çıkmak istemiyorlar. Ve bu e, bedeni e, zevki uğruna kullanmak istiyorlar. Bu bedeni ne yaptırıyorlar? İşte içki içirtiyorlar, ne yaptırıyorlar? Makyaj yaptırıyorlar vesaire. Oysa ki bu beden tamamen bir imtihan aracı. Allah-u Teala bu bedeni, e, bu e, bedene ruhu giydirip önüne iki tane e, yol gösterdi. Bir cennete giden yol, iki cehenneme giden yol. Bu bedeni cennet yolunda kim güzel kullanırsa bu bedenden çok daha güzel bir bedene misafir olarak ağırlanmış olacak. Peki e, bizi ne tür bedenler bekliyor? Beni bekleyecek olan bedenleri iyi tanırsam bu bedenin hakkını veririm diye düşünüyorum ben. Şimdi öncelikle bu bedenin bir kapasitesine de bakmak gerekiyor. Bu beden ruhuma hitap ediyor mu, etmiyor mu?
Benim ruhumun istekleri çok sınırsız. Mesela ayranı çok severim. İsterim ki Fırat Nehri böyle ağzıma aksın. Ama beden diyor ki Feyzo kusura bakma en fazla iki litre diyor. Oysa ki ben çok isterim. Başka bir kardeşimiz dondurmayı çok sever. Diyor ki ben girersem cennete Uhud Dağı büyüklüğünde bir dondurma alacağım diyor. Şöyle bir yalayacağım diyor. Uhud Dağı büyüklüğünde o dondurma mideme inecek diyor. Bu ruhunun istekleri. Ama şu beden diyor ki e, kusura bakma diyor, biz sınırlı yaratılmışız diyor. E, eğer beni iyi kullanırsan diyor, senin ruhuna hitap edecek bir beden var diyor. E, ona konuk olursan diyor, o beden tüm isteklerine cevap verecektir diyor. O zaman bizi harikalar ötesi bir beden bekliyor. O nasıl bir beden? Bir, yaşlanmıyor. Şu beden yaşlanıyor. O beden acıkmıyor. Bu beden acıkıyor. Acı çektirmiyor. Acı çektiriyor şu beden. O bedende uyku yok. Bunda uyku var. Bazen sıkıntı veriyor. O, o bedende sıkıntı yok. Bu beden ölümcül, o beden ölümsüz. O zaman o beden, o beden tam ruhumun isteklerine cevap veren bir beden. Eğer o bedeni iyi tasavvur edersem ve güncellersem, gözlerimin önüne getirebilirsem, ben bu bedeni fi sebilahta Allah'ın dediği yolda çok güzel kullanırım. Çünkü neden? Bu, bu bedeni sıçrayacağım diğer bedene. Peki sadece iki beden mi yarattı Allah-u Teala? Hayır. Allah-u Teala üç beden yarattı. Biri cennette, biri cehennemde, biri dünyada. Yani bu bedeni iyi kullanan cennetteki bedene, bu bedeni iyi kullanamayan cehennemdeki bedene. Yani başka bir nötr beden yok. Yani iki imtihana ben girmek istemiyorum. Ben yoğum bu işte. Ben şu bedene oturayım. Ebediyen böyle bekleyeyim. Böyle bir beden yaratılmadı. Yani Allah-u Teala yaratmadı böyle beden. Şimdi bu bedeni sağlıklı kullanabilmenin yollarından biri de bu bedeni kötü kullanırsam beni nasıl bir beden bekliyor bu bilgiye sahip olabilmek. Eğer ben bu bilgiye sahip olabilirsem şu beden hakkını veririm ben. Peki cehennemde nasıl bir beden bizi bekliyor? Şimdi hadislere baktığımızda devasa bir bedenle karşılaşmış oluyoruz. Bir dişi Uhud Dağı büyüklüğünde. Bir dağ düşünün, bir tane. Yanına on altı tane dağ koyun. on altı dağ da alt, alt tarafa. otuz iki diş diyoruz ya. Devasa bir dudak. Ve o ağza ne girmiş olacak? Ee, kanlı yerin girecek değil mi? O devasa ağza bir bardak kanlı yerin herhalde hissettirmez bile. Zannedersem o Fırat Nehri gibi yine oluk oluk şeyler akmış olacak. Kanlı irinler vıcık vıcık böyle. O ağızdan içeri girecek. Ve iki omuz arası Mekke-Medine mesafesi. Yani beş yüz kilometrelik mesafe. Ve insan derisi üç günlük yol mesafesi. En az üç kilometre ya da otuz kilometre. Yani böyle devasa bir beden bizi bekliyor. Allah muhafaza. Yani e, iki farklı beden, bir cennetteki harikalar ötesi, iki cehennemdeki böyle bir beden bizi bekliyor. Yani hülasa kelam, insan ruhunu üç beden bekliyordu. Bir, şu bedene giydik. İki, bu bedene çıkacağız. Ya üst taraftaki bedene ya alt taraftaki bedene. Rabbim bizleri e, cennetteki bedene e, ağırlasın. Amin. Teşekkür ederim.